Merhaba değerli öğrencilerim, kıymetli velilerim. Evet, bugün ilginç bir sorundan bahsetmek istiyorum. Ee, birçok öğrencimiz çevresindeki insanlara bakarak, arkadaşlarına bakarak ya da dedelerine, e, anneannelerine, babaannelerine, yani büyüklerine bakarak yanlış bir ölçü kazanıyor. Ne bu ölçü? Bu ölçü onların şu anda çok fazla çalışmadığını, efendime söyleyeyim yardımcıları olduğunu, çevrelerine destek olan birçok insan olduğunu ve sanki hayatı bedava hiç uğraşmadan kazanıyorlarmış gibi ve yaşıyorlarmış gibi onları örnek alıyor. Halbuki o insanların geçmişte yaşadıklarından haberi maalesef yok. Bakın onlar geçmişten, o e, geçmişteki yolda neler yaşadılar, bunu bilmeden konuşamayız. Bunu bilmeden onları böyle bir yaşamla sanki geçmişten beri böyle bir yaşamı yaşıyorlarmış gibi göremeyiz. Bizim çevremizdeki insanların da birçoğu geçmişte çok ciddi sıkıntılar yaşamış gençler ve oradan buraya gelmişler. O zaman lütfen bir sorun, onlara bir şunu sorun. Siz geçmişte ne yaşadınız? Siz geçmişte benim yaşlarımdayken neler yaptınız diye sorun ve bunun sohbetini yapın. Ee, kıymetli velilerim, özellikle bu konuda sizden bunu da rica ediyorum. Çünkü gençler sadece bu çevresinde konfor içinde yaşıyormuş gibi gördükleri kişilere bakıp sonrasında aslında kendilerine yanlış bir ölçü üretiyorlar ve ben niye böyle yaşamayayım ki diye kendilerini maalesef yanlış bir ölçünün içine hapsediyorlar ve çalışma isteklerini, motivasyonlarını kırıyorlar. Hadi gelin bunu hep beraber sorgulayalım. Bunun sohbetini yapalım evde ve o yanlış ölçüleri hep beraber kıralım ve zihinlerde yeni kurguları, gerçek mücadele kurgularını oluşturalım. Görüşmek üzere.